Doğal sayıları asal sayıların çarpımı şeklinde yazma. Bunun için verilen örnekleri yapmaya çalışalım. yetmiş iki ve yüz sekiz sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız. Önce yetmiş ikiyi alıyoruz. ikiye böldük otuz altı. otuz altıyı ikiye böldük on sekiz. on sekizi ikiye böldük dokuz. dokuzu üçe böldük üç. üçü üçe böldük bir. yetmiş iki eşittir. Şurayı sayıyorum. iki üzeri üç burası. Burada üç üzeri iki. iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Asal sayıların çarpımı şeklinde yazıldı. Şöyle de yazabilirdik. yetmiş iki eşittir. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Kaç tane iki var? üç tane. Kaç tane üç var? iki tane. iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki şeklinde yazardık. Şimdi yüz sekiz sayısına gelelim. yüz sekiz ikiye bölündü elli dört, ikiye bölündü yirmi yedi, üçe bölündü dokuz, üçe bölündü üç, üçe bölündü bir. Şimdi şuradan da yüz sekiz sayısını alalım. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç. iki tane iki çarpılmış, üç tane üç çarpılmış. Öyleyse iki üzeri iki çarpı üç üzeri üç şeklinde çarpanlarını ayırabiliriz. yüz yirmi ve yüz altmış sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazın. yüz yirmiyi ikiye bölersek altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Buradaki sayıları en küçük asal sayıdan başlıyoruz bölme işlemine. Daha önceki konularda bölünebilme kurallarını anlatmıştım. O videoyu izlediyseniz burayı çok rahat öğreneceksiniz. Şimdi yukarıya doğru yazıyorum. yüz yirmi eşittir. Şurası iki üzeri üç. Diğerlerini yazmaya gerek yok. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Burayı da iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş şeklinde yazarız. yüz altmış ikiye bölüyorum seksen, ikiye bölüyorum kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir.
Şimdi yüz altmışı yazıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. bir, iki, üç, dört, beş tane çarpı beş. Şu üst tarafına kaç tane iki çarpılıyor? beş tane. yüz altmış eşittir iki üzeri beş çarpı beş şeklinde yazıyorum. Ne yaptık? Önce örnek biri, sonra e, diğer bir örneğimizi yetmiş iki ve yüz sekiz sayıları ile yüz yirmi ve yüz altmış sayılarını sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazdık. Başka bir örneğimiz iki yüz kırk sekiz ve üç yüz yirmi sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız demiş. Hemen örneğimizi yapmaya çalışalım. iki yüz kırk sekiz ikiye bölünürse yüz yirmi dört, ikiye bölünürse altmış iki, ikiye bölünürse otuz bir, otuz bire bölünürse bir. Burada otuz bir asal sayıdır. Onun için ne yapıyorum? Yazmıyorum. Başka sayıları iki yüz kırk sekiz eşittir iki çarpı iki çarpı iki çarpı otuz bir. O da eşittir iki üzeri üç çarpı otuz bir. üç yüz yirmi sayısını asal sayıların çarpımı şeklinde yazacağım. yüz altmış, ikiye böldük seksen, ikiye böldük kırk, ikiye böldük yirmi, ikiye böldük on, ikiye böldük beş, beşe böldük bir. Buradan da üç yüz yirmiyi yazıyorum. Eşittir iki, dört, altı tane. iki, iki, dört, altı çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş sayıyorum burayı. Kaç tane? iki, dört, altı tane. iki üzeri altı çarpı beş. yüz elli ve yüz kırk sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız. yüz elliyi yazdık. Şuraya da yüz kırkı yazıyorum. yüz elli ikiye böldük yetmiş beş. üçe böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. Üst tarafa yazıyorum. yüz elli eşittir iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. Buradaki beşleri Şöyle yazarız. iki çarpı üç çarpı beş üzeri iki. Şimdi yüz kırkı ikiye böldük yetmiş, ikiye böldük otuz beş, beşe böldük yedi, yediye böldük bir. Şuraya alt kısma yazıyorum. yüz kırk eşittir iki çarpı iki çarpı beş çarpı yedi. O da eşittir iki üzeri iki çarpı beş çarpı yedi şeklinde yazılır. yüz yetmiş ve yüz doksan sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız. yüz yetmişi yapalım. ikiye böldük seksen beş, beşe böldük on yedi, on yedi asal sayıdır. on yediye böldük bir. yüz yetmiş eşittir iki çarpı beş çarpı yedi şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. yüz doksan bölü iki, doksan beş, iki, beş, on, iki, dokuz, on sekiz, on dokuz. beşe bölersek dokuzda beş bir defa var. kırk beşte beş, dokuz defa var. on dokuz, on dokuz da asal sayıdır. Şöyle yazıyorum. Onu da aşağıya yazıyorum. yüz doksan eşittir iki çarpı beş çarpı on dokuz. üç yüz ve dört yüz sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız. üç yüz ikiye böldü yüz elli. yüz elli ikiye böldük yetmiş beş. üçe böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. üç yüz eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. O da eşittir diyorum oraya. iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş üzeri iki. iki tane iki var burada çarpılan. Burada da iki tane beş var çarpılan. dört yüz ikiye böldük iki yüz. ikiye böldük yüz. ikiye böldük elli. ikiye böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. dört yüz eşittir dört tane ikinin çarpımı iki çarpı iki çarpı iki iki çarpı iki çarpı beş çarpı beş. Şurada dört tane iki çarpım durumunda. Burada da iki tane beş çarpım durumunda. iki üssü dört çarpı beş üzeri iki şeklinde yazarız. Evet. yüz otuz ve yüz on sayılarının asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız. Hemen yüz otuzu yazıyoruz. ikiye böldük altmış beş, beşe böldük on üç, on üç asal sayıdır, bir diye yazıyoruz hemen. yüz otuz eşittir iki çarpı beş çarpı on üç. yüz on, ikiye böldük elli beş, beşe böldük on bir, on bir asal sayı olduğu için on bire böldük bir. yüz on eşittir iki çarpı beş çarpı on bir. beş yüz ve altı yüz sayılarını asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız. beş yüzü yazdık. ikiye böldük iki yüz elli. ikiye böldük yüz yirmi beş. beşe böldük yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir. beş yüz eşittir iki çarpı iki, beş çarpı beş çarpı beş, şurası iki, şurası üç tane beş yan yana çarpılmış, iki üssü iki çarpı beş üssü üç şeklinde asal çarpanlarına ayrılır. altı yüz ikiye bölünür üç yüz, ikiye bölünür yüz elli, ikiye bölünür yetmiş beş, üçe bölünür yirmi beş, beşe bölünür beş, beşe bölünür bir. altı yüz eşittir iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. üç tane iki çarpılmış, iki tane beş çarpılmış. iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş üzeri iki şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur.
Burada da biraz daha aşağı inelim. Bu sayıları yapmıştık zannedersem. Şuradan başlayalım. Diyor ki aşağıdaki sayıları asal çarpanlarına ayırınız diyor. Evet, şuradan başlayalım. Asal çarpanlarına ayırmak. iki yüz yirmi beş üçe bölünür yetmiş beş, üçe bölünür yirmi beş, beşe bölünür beş, beşe bölünür bir. Biz bunu da iki yüz yirmi beşi de şöyle yazarız. üç çarpı üç çarpı beş çarpı beş. Burası iki tane beş çarpılmış. Burası iki tane üç. Şöyle yazıyorum. üçün karesi çarpı beşin karesi şeklinde. iki yüz kırk ikiye bölünürse yüz yirmi, ikiye bölündü altmış, ikiye bölündü otuz, ikiye bölündü on beş, üçe bölündü beş, beşe bölündü bir. Buraya da iki yüz kırk yazıyorum. Eşittir. E şuradan sayıyorum. iki üzeri dört çarpı üç çarpı beş. iki yüz yetmiş ikiye bölünür yüz otuz beş. üçe bölünür kırk beş. üç, beş, on beş, üç, dört, on iki, on üç. Evet. üçe bölünür on beş. üçe bölünür beş. beşe bölünür bir. iki yüz yetmiş eşittir iki çarpı üç üzeri üç çarpı beş. Şuraya geliyorum. Burası üç üzeri üç şeklinde yazılır. Şimdi üç yüz ikiye bölünüyor yüz elli, ikiye bölünür yetmiş beş, üçe bölünür yirmi beş, beşe bölünür beş, beşe bölünür bir. Onu da üst tarafa yazıyorum. üç yüz eşittir iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş üzeri iki. üç yüz yirmi ikiye bölünür yüz altmış, ikiye bölünür seksen, ikiye bölünür kırk, ikiye bölünür yirmi, ikiye bölünür on, ikiye bölünür beş, beşe bölünür bir. En üstte yazıyorum üç yüz yirmiyi. üç yüz yirmi, iki, dört, beş. iki üssü beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, hatta iki üzeri altı. Şöyle silgimi alıyorum.
iki üzeri altı çarpı iki, dört, altı çarpı beş. Evet. üç yüz kırk ikiye bölünür. yüz yetmiş. iki, yedi, on dört, iki, bir, iki, üç. Evet. ikiye bölünür yüz yetmiş, seksen beş. beşe bölünür on yedi, on yediye bölünür bir. Şimdi üç yüz kırkı yazıyorum. iki üzeri iki, iki üzeri iki çarpı beş çarpı on yedi şeklinde asal çarpanlarına ayrılmış olur. Beşinci soruyu yapalım buradan da. Bölme işlemine en küçük asal sayıdan başlayınız demiş. Verilen çarpan ağacına göre a eksi b'nin değeri kaçtır demiş. Şimdi bin beş yüz üç çarpı, hatta şöyle diyelim, iki çarpı yedi yüz elli. Bu da üç çarpı yine ikiye bölünür. iki çarpı üç yüz yirmi beş. üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş. üçe bölünür. yüz yirmi beş olur mu? Bir deneyelim. üç kere beş on beş, üç kere iki altı yedi, üç kere bir üç. Evet. yüz yirmi beş beşe bölünür. yirmi beş. yirmi beş de beş çarpı beş şeklinde yazılır. A eksi B, A üç yüz yetmiş beş, B de yirmi beş. yirmi beşi çıkarırsak ne kalır? Çıkar diyor. üç yüz elli kalır. üç yüz elli var mı? Evet var. Birinci sorumuz yüz altmış iki. Bölme işlemini, işlemine en küçük asal sayıdan başlayınız. Verilen çarpan ağacına göre A çarpı B'nin değeri kaçtır diye sormuş. yüz altmış iki ikiye bölünür. sekiz, bir, seksen bir üçe bölünür. yirmi yedi, yirmi yedi üçe bölünür. üç çarpı dokuz, üç çarpı üç. Şimdi yirmi yedi ile A yirmi yedi, B de üç çarpacağım. Çarpıttığım zaman seksen bir eder. Evet. üç yüz, hatta üç yüzü yapmayalım. Geçelim. yüz sekseni yapalım.
yüz seksen iki çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, E kırk beş şuraya yazıyorum. kırk beş de üç çarpı on beş, on beş de üç çarpı beş, F de beş. Topla diyor bunu, E artı F'nin değeri kaçtır diye. Toplarsam o da ne yapar? elli yapar. Bir tane daha yapalım. Evet. on birinci soruyu yapalım. on birinci soruda da üç ile on üçü çarparsam otuz dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi, üç kere üç dokuz, on, on bir, yüz on yedi. iki ile çarparsam iki, yedi, on dört, elde var bir. iki kere bir, iki, üç. iki kere bir, iki. iki ile iki yüz otuz dördü çarparsam iki kere dört, sekiz. iki kere üç, altı. iki kere iki, dört. dört yüz altmış sekiz diye. sekizinci soruya bakalım. iki, yedi, on dört. üç, on dört, kırk iki. üç, iki, altı. üç, dört, on iki, yüz yirmi altı. üç, altı, on sekiz. üç, iki, altı, yedi. üç kere bir, üç. üç yüz yetmiş sekiz şeklinde ne yapıyoruz? B'nin değerini buluyoruz. Evet, şuradan bir tane daha yapalım. yedi yüz altmışı yapalım. yedi yüz altmış. ikiye bölersek üç. yedinin içerisinde iki, üç defa var. altı. yediden altıyı çıkarırsak bir. on altıda iki, sekiz defa var. üç yüz seksen. üç yüz seksen, yüz elli, kırk daha yüz doksan. Şöyle bakalım. iki kere sıfır, sıfır, iki, dokuz, on sekiz, iki kere bir, iki, üç. Evet. yüz doksan ikiye bölersek on dokuzda iki, sekiz, dokuz defa var. dokuz kere iki, on sekiz, onda iki, beş defa var. doksan beşi beşe bölersek dokuzda beş, bir defa var. kırk beşte beş, dokuz defa var. on dokuz. yüz doksan ve on dokuzu topluyorum. dokuz, on, iki yüz dokuz.
Bir de beş yüz seksen sekizi yapalım. beşte sekiz iki defa var. iki kere iki dört. on sekizde iki dokuz. sekizde iki dört. iki yüz doksan dört. Bunu da ikiye böleceğim. bir defa var. dört defa var. yedi defa var. yüz kırk yedi. E, bu da ne yapar? E, on dörtte üç dört defa var. on iki. yirmi yedide üç dokuz defa var. yedi defa. Şimdi ne diyor? X'i y'ye böl diyor. yüz kırk yediyi yediye böl diyor. on dörtte yedi iki defa var. yedide yedi bir defa var. yirmi bir. Sevgili öğrenciler, doğal sayıların asal çarpanlarına ayrılması ve onun ardından da bazı örnekler çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.